Minecraft ama çimene dokunmak yasak. Ve bu şekilde ejderhayı öldürüp oyunu bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Ve gerçekten bayağı bir sıkıntı bir yere doğduk. Yani ormanlıkta doğmak da ne bileyim. Abi herhangi bir şekilde aşağı düştüğüm an ölürüm. Şimdi hemen şuradan dikkatlice bir odun toplayalım. Ondan sonra madene ineceğim. Evet, şimdi odunlarımızı topladık ama asla çimene dokunmamam lazım. Ama buradan nasıl çıkacağım? Öyle bir sıkıntı da var şimdi. Etrafımda çıkacak bir yer de yok. Bir dakika, bunları çevireceğim, öyle çıkacağım. Yapacak bir şey yok şu an. Şu şekil üste çıkacağım zaten. Hani bayağı bir odunumuz yok ama en baştan çıkacak kadar var yani. Burada büyük bir ağaç var zaten. Ben bu ağacı kırırsam herhalde bayağı bir odunumuz olur diye düşünüyorum. Ama ilk başta balta yapmam lazım. Şimdi şuradan aşağı doğru gideceğim. Evet, şimdi bu ağacı da bitirdik ve artık bunları dönüştürüp bir madene gitmek lazım. Şunları hemen şurada dönüştürelim ve maden bulacağım ama şurada bir yerde lav vardı bu arada, tam da bu taraflarda. O lava gidip yani oradan da portal yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Ondan dolayı buranın koordinatını bir alacağım. Şöyle ağaçların üstünden gidelim. Abi kendimi Tarzan gibi hissettim ha. Hayır, az da düşeceğimi hissettim bir an. Buradan taş mı kassam diyeceğim de yok ya. Okeydir, buranın koordinatlarını aldığıma göre şimdi gidebilirim. Ama bir dakika, hangi taraftan gideceğim, kafam karışıyor. Burada bayağı bir taş var, orada maden de var, ufak bir maden. O tarafa doğru gidebilirim aslında. Aa, karşıda köy varmış. Hayır bir dakika, yeni fark ettim onu. Aşırı iyi, şu an çok iyi. Bir dakika, şu taraftan gideceğim. Umarım aşağı düşmem yani. Heh, tamamdır. Şu şekil ve şuradan da denize atlayalım. Şimdi ilk başta buradan birazcık taş falan kasacağım. Oradan da zaten artık yani köye gidebiliriz. Evet, şimdi madene geldik de benim ilk başta bir kazma yapmam lazım. Orada balta yaparken kazma yapmayı unutmuşum ya. Şuradan hemen şunu kıralım. Heh, tamam, şimdi şuradan gidebiliriz. Şöyle çimene değmeden. Heh, tamamdır, kenardan gittik. İlk başta birazcık bir taş kazacağım. Tamamdır, 14 tane oldu. Şimdi şuradan bir çubuk yapalım. Ondan sonra ocak yapalım, yani fırın işte. Balta ve kazma. Heh, tamamdır. Bir an bulamadım orada ya. Şimdi şu kömürleri toplayacağım ama bunlara değmemem lazım. Şunu kır. Şuradan köşeden köşeden gideceğim. Evet, şu an toplam 12 tane kömürümüz oldu. Bu kadar kömür yeterli ve gayet de yeterli bence yani, o kadar. Şurada demir var. Bir dakika, demirleri almayı unuttum. Hayır bir dakika. Umarım çimen çıkmaz karşıma. Şuradan şöyle. Şuradan da bir dakika. Heh, şöyle demirlerimizi aldığımıza göre madene gitsem mi diye düşünüyorum şu an. Yani demir yoksa hemen köye gitmek istiyorum yani şu anlık. Ve orada 3 tane demir var ama oraya kadar çıkamam ya. Neyse, buradan köye gideceğim. Bir dakika, o ne? Aşağıdan mızrak mı atıyorlar gerçekten? Abi şu an, bir dakika, az daha dokunuyordum, unuttum bir an. Kaç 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 kaç. Topuk. Arkadan gelmeye devam mı ediyor? Bu ya nasıl mızrak atıyor, tipe bak. Şurada odun var. Bir dakika, üst tarafa nasıl çıkacağım?
Şuradan gidemem. Şu taraftan gidebilirim ama. Acaba bunlara dokunduğumda bir şey oluyor mu? Onu merak ediyorum ve hayır, bunlardan bir şey olmuyormuş. Tamam, çok iyi o zaman. Şöyle hafifçe şu taraftan gideceğim. Şu üst tarafa doğru kazacağım. Ve bu arada gece olmak üzere, hatta gece olmuş bile. Hani yavaştan zombiler doğmaya başlayacak. Hızlı bir şekilde köye gitmeliyim. Bir dakika, burada çimen var. Şu taraftan gitmem lazım da. Odunla mı gitsem acaba? Taş bitti çünkü. Bir dakika, bu taraftan gideceğim hiçbir yere değmeden. Orada tarla var. Tarlaya doğru gitmem lazım. Ha doğru, bunları değsem ölmüyordum. Şu şekil. Bir dakika, ha, tamamdır. Şimdi şuradan azıcık odun toplayacağım. Ya bence bu kadar odun yeterli. Oradakini almayacağım. Çok tehlikeli duruyor. Buradan ne yapacağım? Bir dakika. Şu an sadece köyün ortasına gitmem lazım. Bir dakika, unuttum bir an. Az da buraya doğru gidiyordum. Şu şekilde düzgün bir şekilde ve heh, tamam. Tamamdır, köye gidebiliriz artık. Orada golem var. Şu evdeki yatakta uyuyabilirim. Heh. Tamamdır. Şimdi şöyle içeri girelim ve yani kalk, ben uyuyacağım. Uyuyamıyorum. Ne alaka abi, canavar yok ki. Bir dakika, canavar yok. Lan. Aa, burada varmış. Orada varmış. O zaman diğer eve gitmek zorundayım. Bir dakika, o eve doğru gideceğim. Şunu kır. Şöyle. Lan burada yatak yok. Hayır. Heh, kalk uyuyacağım. Abi canavar nerede? Tam burada da. İskelet bana doğru geliyor. İskelet bana doğru geliyor. Orada creeper var. Hayır. Hani bunlara şu an saldıramam ya. Kalk kalk. Şunu bir alabilir miyim? İlk başta bir dakika. Nerede o ya? Hayır. İskelet yapma bunu. Abi geliyor. Hayır, şaka gibi. Vurma. Hayır. Kurtulduk. Kurtulduk. Hayır, vurma. Kaç. Kaç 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 kaç. Az daha gidiyorduk. Heh, tamamdır, uyuduk. Abi az daha gidiyorduk. Şunu şuradan alacağım. Üstümü ilk başta bir düzenleyeyim şu şekil. Şöyle gideceğim. Golem nerede? Ya bekle, ilk başta golemi mi öldürmem lazım yoksa? Şuradan çık bir. Şu an hani ne olur ne olmaz diye dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Şunları al. Şunları alacağım. Yatak olur. Şu anlık lazım bize. Şu şekil. Bir dakika. Bu evde bir şey var mıydı normalde ya? Onu unuttum. Yani bence bir şey yoktur. Şuradan ekmek yapacağım. Ha. Dur. Heh. Abi dikkatli gitmek çok sıkıntı. Acilen bir madene falan gideyim de bunlardan kurtulayım. Burada demir var bayağı. Aslında buradaki demirleri alabilirim. Az daha değiyordum bu arada. İskelet var. İskelet bana hiç bilmiyorum, karışmasın ya. Uğraşamam şu anlık.
Şimdi arkada da demirler vardı. Onları da alacağım. Ne olur ne olmaz diye bir kalkan yapmak zorundayım. Sen öl bir. Heh, tamamdır. Yay düştü. İyi, güzel. Bunu atacağım. Şimdi gidip de oradaki demirleri alıp bir şey yapacağım. Kalkan yapacağım. Ve orada da demir varmış. Bayağı bir demir var. Aslında demir set yapabilirim bu arada. Bir dakika. Heh, tamamdır. Bunu kırdığımda bunlar aşağı düşecek mi? Evet, düşecek. Yani burada bir yerde daha fazla demir yok mu? Lan burada köylü ne yapıyor? Bir dakika. Orada demir var ama bir demir için oraya kadar inmeyeceğim. Bu madene gireceğim. Evet, bu madene bayağı bir aşağı ineceğim. Ama ilk başta bir demir set yapmam lazım. Şurada da demir vardı. O demirleri de alacağım da. Bir dakika, biz oradaki demirleri aldık mı lan? Şu taraftan gideceğim. Yok, almamışız. Evet, şu an toplam 30 tane demirimiz var ve bu set çekmeme gayet yardımcı olacak da. Burada baya büyük bir maden varmış ha. Aşağıdan bir anda bir çimen çıksa var ya. Harbi sıkıntı. Şimdi hemen demirlerimizi çevirelim. Ne oluyor abi? Heh. Hemen demirlerimizi çevirelim. Oradan da demir set yapıp madene gireceğim. Bir ilk başta madene bakacağım, bir keşfedeceğim ya. Abi demirler çok yavaş pişiyor ya, şaka gibi. Hızlı pişmesi lazım. Yani şu an kalkan yaptım. Demir balta ve demir kazma yaptım. Ama ya diğer demirler çok yavaş pişiyor. Neyse, bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar demirler pişene kadar siz de bir aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın sakın. Yani neyse, burada demirler pişerken ben de bir odun toplayacağım birazcık, yoksa öyle olmayacak. Aa doğru, demir golem vardı değil mi? Biz onu unuttuk. Ama demir golem şu anlık sıkıntı. Bayağı bir sıkıntı hem de. Umarım şöyle aşağı düşmeden az daha gidiyordum. Gel buraya. Heh, tamamdır. Oraya mı çıkmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Üstüne çıktı. Abi sakin. Ve evet, öldürmeyi başardık da ben o demirleri nasıl alacağım? Bir gidin şuradan. Alamıyorum. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Umarım. Heh. Şunu şuradan alacağım, tamamdır. Okey, şimdi madene inebiliriz. Şu an her şeyimiz hazır. Her şeyimiz de var gayet de. Şimdi şunu şöyle yapalım. Hı, tamamdır. Şu an eksi de değiliz. Hatta 120'deyiz. Lan iskelet var. Hayır, olamaz. Bir dakika. Lan niye kaçıyorum? Benim kalkanım var, doğru. Git lan. Tamamdır. Ok düştü. Çok iyi. Demire şu an ihtiyacımız yok. Almayacağım demiri. İlk başta aşağı doğru kazacağım. Madem burada bitiyor zaten. Şu an 117'deyiz. Eksi 49'a kadar kazacağım. Evet, şu anlık oyunu bitirmemiz için iki şeye ihtiyacımız var. Bir elmas, iki altın. Eğer ki bunları bulabilirsek gayet iyi olacak. Burada aşağı doğru giden bir taraf yok ama diğer taraf vardı ya. Şöyle bir aşağı doğru derinlemesine gidiyordu sanki. O tarafa gideceğim. Burada lav var. O taraf zaten şey yok yani.
Çıkış yok. Buradan aşağı doğru gideceğim o zaman. Yani burada da olmadığı için maalesef. Yine bir madene geldik. Abi ne olur bu derin olsun ya. Aşağıda iskelet var ve creeper var. Şuradan gideceğim. Bayağı iki tane iskelet varmış. Bir dakika. Ölün bir. Creeper geldi. Az da ölüyordum bu arada. Şimdi 6 tane kemik tozumuz var. Pardon kemik. Neydi lan? Kemik lan, düz kemikmiş. Abi ismini unutuyorum. Bir dakika. Şöyle bir etrafa bakalım. Şöyle yani aşağı doğru giden, hem de bayağı bir aşağı doğru giden bir yer var mı diye bakmak istiyorum. Burası bayağı bir aşağı gidiyor şu anlık. Altın da var. Aa doğru, bize şu an altın da lazım olacak değil mi? Şöyle şunları alalım da bir dakika, arkadan yani zombi geliyormuş. Öl. 3 tane altın bulduk. Etrafta daha fazla altın yok mu ya? Şu an elmas ve altına ihtiyacımız var. Yani daha fazlasına gerek yok şu anlık. Arkadan umarım zombi gelmez. Şuradan atladık. İskelet var. Ya. Abi denk geldim olaya bak ya. Kaç kaç şu taraftan kaç. Şu an canım yok. Bunlara saldıramam. Lapis var. Altın var. Şurada pek aşağı giden taraf yok. Ama orada bir giriş var. Şu taraftan gideceğim. Aa bunlar birbirine saldırdı. Tamam, ben de arkadan gireceğim o zaman. Gelin buraya. Ya sizi sadece ben öldürebilirim. Arkadaşlar şu an elmas bulmaya çalışıyorum ve elmas da şu anlık çok nadir çıkıyor. Ben elmas ve altın bulup hemen geliyorum. Yani neyse, saatlerdir hani elmas arıyorum ama maalesef bulamadım. Göğüslük yapacağım, ondan sonra zaten artık Nether'a gideceğim ya. Hiç elmas bulmakla uğraşamayacağım. Şimdi şurada hemen bir portalımızı yapalım. Tamamdır, şimdi portalımızı açtık. Şuradan hemen bir çakmak yapalım. Ondan sonra zaten gidebiliriz Nether'a da. Yani bir anda arkamdan birisi geliyor sandım. Hemen gidelim. Evet, şimdi ilk başta bir altın bot yapacağım ki piglinler bize saldırmasın. Şuradan bir altınlarımızı çevirelim de. Nerede? Kömür yok. Ha, varmış. Şimdi altın ayakkabı yapacağım. Ondan sonra eğer ki biraz daha buradan altın toplayabilirsem piglinlerden biraz alışveriş yapacağız. Hayır, bana saldırıyor. Ha, öldürdüm. Abi korktum bir an. Tamam, en azından bunları düşürdük. Ya bunların çevrilmesini beklerken bir an arkadan saldırdı. Şunları, ha tam bunu yaptım. Şunu çıkart, şunu giy. Tamamdır. Şu altınların pişmesine devam edeceğim. Arkadaşlar şu an bütün altınlarımızı çevirdik ve şu an toplam 47 tane altınımız var. Altın ayakkabımız da var. En azından piglinler bize saldırmasın diye dediğim gibi. Şimdi şey bulacağım ya, neydi? Ha, piglin bulacağım. Bir an ismini unuttum. Aa, ne buldum? Bir dakika, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aşırı iyi şu an. Aa, burada sandık da varmış. Yağmalar, hızlı bir şekilde yağmalar. Altın elma. Et var. Ete şu an ihtiyaç yok ama ne olur ne olmaz diye alacağım.
Piglin var. Altın yok mu ya? Bana şu an altın lazım bir yerlerden. Bana saldırıyor. Öleceğim. Öleceğim. Kaç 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 kaç. Hayır, ölmeyeceğim. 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 Öldüreceğim. Bir daha gelirse öldüreceğim bu arada. Şimdi piglinlerin çok fazla kalabalık olduğu bir yere gitmem lazım. Bu bana saldırmaz mı? Evet, saldırıyor. Saldırıyor, saldırıyor, şaka gibi saldırıyor. Peki ben ona saldırsam ne olur? Ha, diğerleri saldırır mı? Evet, saldırıyor. Onlar da saldırıyor. Kaç! Topuk! Abi kaç! Kaç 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 kaç! Kaç, saldırıyorlar, saldırıyorlar, saldırıyorlar. Dur. Tamam, kaçtım. Az da ölüyorduk. Az da ölüyorduk. Bana bir an saldırdılar. Şuradan şöyle çıkacağım. Umarım bir an beni aşağı atmazlar. Yani öyle diyelim. Ben bir saldırdım, hepsi bana kilitlendi ya bir anda. Şurada iki tane var. Hani bir tane de olsa bayağı iyi olur da. Ben aşağı inmeye korkuyorum. Saldırmazlar değil mi? Saldırmıyorlar. Tamamdır, o zaman siz bir gelin buraya. Şöyle inin bir aşağı. Gelin. Bak, altına attım. Tamamdır. Arkadaşlar ben hemen Ender incisi ve obsidian toplayıp geliyorum. Ve şu an 19 tane Ender incisi oldu. Son 2 obsidian daha alsam hemen gideceğim. Yani şu an sadece obsidian'e ihtiyacımız var ve bayağı bir üstümde oldu. Ve evet, toplam şu an 11 tane obsidian'imiz... Obsidian. Heh, tamam diyebildim. Şunları atacağım ilk başta, üstümde çok fazla boş eşya olduğu için bir üstümü boşaltacağım yani. Evet, şimdi toplam 19 tane Ender incisi ve 11 tane obsidian ve toplam 2 stack okumuz oldu. 2 stack. Şimdi birazcık da Blaze çubuğu almam lazım. Şimdi benim hızlı bir şekilde kalede bulmam lazım. Arkadaşlar ben hemen kale bulup geliyorum. Evet ve spawner da buradaymış. Bu arada ekmeğimiz de bitti. Ondan da şu an altın elma veya elma kullanacağım yani. Şimdi şunları hızlı bir şekilde öldürelim de arkamdan ne geliyor? Dur, şunu ilk başta öldürmem lazım. Abi gel artık. Heh, öldü. Şimdi artık sizi de öldürebilirim. Öl sen de hemen. Tamamdır. Ve hiçbir şekilde çubuk düşmedi ya, şaka gibi. Bundan düştü mü? Bundan da düşmedi. Aa, çubuk düştü. Bir dakika, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Şöyle bir şuradan elma yiyelim de bir canımız dolsun ya.
Evet, şu an toplam 10 tane Blaze çubuğumuz var. Bunları hızlı bir şekilde şöyle çevirelim ve şu an 20 tane Blaze tozumuz oldu. Hemen bunları da çevirelim. Şu an 19 tane Ender gözümüz var. Hızlı bir şekilde portal açıp artık End'e doğru gidebiliriz. Ama ilk başta bunlardan kaçmam lazım ve arkamdan geliyor. Nereden gideceğim? Buradan gideceğim. Şimdi obsidiyenlerimiz burada. Hızlı bir şekilde şöyle bir canımızı da dolduralım da ölmeyelim sonra. Tamamdır. Şimdi portalımızı açtık. Şunu atacağım. Üstünde boş olarak durmasın. Artık End'e gidebiliriz. Çok iyi. Şimdi şu an hani denizin ortasına doğduk sandım bir an. Üstümüze ne var? Aslında at evcilleştirebilirim. Çünkü bayağı bir uzakta olması lazım şu an end portalı. Şunu bir atacağım ya. Üstümde boş boş durmasın abi, sinir oluyorum. Şimdi Ender gözümüzü atalım bakalım hangi tarafa doğru gidecek ve bu tarafa doğru gidelim. Orada sandık gördüm. Orada sandık gördüm. Bakalım sandıkta ne var. Sandık ve hiçbir şey çıkmadı. <laughs> En baştan geri dönek. Arkadaşlar bu arada portalı buldum. Hemen şöyle atalım ve aşağı tarafı gösteriyor. Bir dakika, hani tam attı. Aşağı tarafı gösteriyor. Şu an end portalı tam da aşağımızda. Şu aşağı tarafa doğru kazmalıyım. Ve evet, geldik. Şimdi portal nerede acaba? Şu taraftan gideceğim. Büyük ihtimalle portal şu taraftadır. Aa, portalı buldum. Bir dakika. Şunları öldüreyim. Arkadan da geldiler. Abi kaç. Dur. Arkadan gelmeyin lan. Hemen açayım da portalı. Lan dur. Lan ne oluyor? Oyuna anlık bir kasma girdi. Şunu hızlı bir şekilde açacağım ve açıldı. Tamamdır. Şimdi ejderhayı öldürmeye doğru gidebiliriz. Bunu şu tarafa atayım da. Şimdi hiçbir şekilde Enderman'lerin gözüne bakmadan yıldızları patlatacağım. Ondan sonra zaten ejderhayı öldüreceğiz. Lan uçurdu beni. Bayağı bir uçurdu. Bir dakika. Ölmedim. Çok iyi. Bir an öleceğim <laughs> sandım. Altın elmamızı yiyelim artık yani. Belki burada yemeyeceksem nerede yiyeceğim mi? Bir dakika, biz bu yıldızı patlatmamış mıyız? Aa bir dakika, burada bir yıldız tek kalmış. Orada da mı yıldız var? Az önce olduğunu gördüm bu arada. Ejderha can verdiğini gördüm yani. Ve yok, sanırım yanlış görmüşüm. Neyse. Evet, orada bir yıldız varmış. Tamamdır, onu da patlattığımıza göre artık hiçbir şekilde can alamaz. Yine uçtu. Ha tamam. Lan aslında bizi çok fazla uçuramadı bu sefer. Neyse, şimdi bir daha aşağı inmesini bekleyeceğiz ya. Abi sonunda aşağı iniyor. En sonunda okla öldürecektik. Neyse, in aşağı gel.
Ve elle öldüreceğim ben seni. Dur. Hayır, uçurdu <laughs> ya abi. Koş koş. Öldüreceğim bu sefer. Gel artık yine aşağı. Nerede bu? Bir dakika. Heh. Ve öldü. Öldürdük en sonunda.